Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teknik soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paralel K ve L levhalarına V gerilimi uygulanıyor. P yüklü cismin yalıtkan iple bağlı olarak levhalar arasına düşey olarak sarkıtıldığında şekil birdeki gibi dengeleniyor. Levhaların yük kaybı olmadan üreteçten ayrılıyor. Levhalar arasındaki uzaklık bir miktar artırılıp aralarına şekil ikideki gibi voltmetre bağlanıyor ve ardından P yüklü cismi K L levhaları arasına sarkıtılıyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar levha arası havadır, sürtünmeler önemsemiyor. Arkadaşlar hem de mini bir konu tekrarı yapalım. Artı ile bağlanınca K arkadaşlar artı ile yüklemiş olur. K arkadaşlar artı ile yüklemişse L de arkadaşlar eksiye bağlandığı olduğu için L de eksi yüküyle yüklemiş olur. Arkadaşlar K'nın yükü artı Q kadarsa L'nin yükü eksi Q kadardır. Levhanın yükü de sadece bir tanesi yükü kadar Q kadardır. Peki arkadaşlar P cismini etkeden kuvvete. P cismini üç tane kuvvet etkeder. bir aşağı doğru yer çekimi kuvveti, iki ağırlığı M G kadar, bağlandığı yöne doğru yukarı doğru ip gerilmesi T kadar. Peki arkadaşlar elektrik alanlar daima artıdan eksiye doğrudur. Artıdan eksiye doğru levhalar içinde düzgün bir elektrik alan vardır. Her yerde değeri aynıdır. Elektrik alanında değeri arkadaşlar potansiyel fark bölü arasındaki uzaklık volt bölü D kadardır. Unutmayın levhalar içinde elektrik alan şiddeti daima sabittir. Peki P cismi artık hangi yüklüdür? Arkadaşlar artı P cismi eksi yüklü olmalı ki artı eksiye çeksin. Eksi eksi için P cismin yükünün işareti eksi veya yük miktarının eksi Q kadar diyelim. Arkadaşlar artı eksi çekince bu tarafa doğru bir elektrik alana zıt yönde elektrik kuvveti vardır. Elektrik kuvvetinde diğeri arkadaşlar yük çarpı girdiği elektrik alan şiddeti E kadardır. Peki arkadaşlar e, şu an için ilk durum için böyle. İkinci durum levhaların yük kaybı olmadan, yani K'daki yük yine aynı. K'daki yük artı yüktü. Her tarafını artıları böyle yapıştıralım. Arkadaşlar L'deki yük de eksi yüktü. Eksi Q kadar. Peki yük kaybı olmadan deyince arkadaşlar Q yük miktarı sabittir. Peki aradaki uzaklık ne yapılıyor? Aradaki uzaklık artırılıyor. Arkadaşlar aradaki uzaklık artırılsa da yük miktarı değişmediği için elektrik alan miktarı sabittir. Elektrik alan şiddeti her yerde aynıdır. Elektrik alan Q yük miktarı sabit ve elektrik alan şiddeti sabit olur. Elektrik alanında formülü potansiyel fark bölü aradaki uzaklıktır. Peki elektrik alan şiddeti sabit. Aradaki uzaklık artırılınca iki nokta arasındaki potansiyel fark da aynı oranda artmalı ki elektrik alan değeri sabit olsun. Elektrik alanın sabit olması şudur. Yük miktarı değişmediği için, paralel olduğu için her yerin elektrik alan şiddeti de sabittir. Peki buna göre hangileri doğrudur?
P şekil birdeki gibi dengeler. Arkadaşlar P cismi nötr olsa olduğu gibi dengeler. P cismin yükü eksi Q kadar olduğu için artı eksi kendine doğru çeker. Eksi eksi iter. P cismi bu tarafa doğru gider. P cismini yine etkeden kuvvetler aşağı doğru ağırlık M G'dir. Yana doğru bir elektrik kuvveti etkiler. Elektrik kuvvetinin formülü Q çarpı E'dir. Arkadaşlar yükü sabit, elektrik alan sabit olduğu için ağırlık da sabit, ip gerilmesi değişmez, açısı değişmez. P cisim böyle dengede kalmaz. Aynı eskisi gibi teta açısı yapmış olarak dengede kalır. Birincisi yanlış. iki. Voltmetre volttan daha çok değeri gösterir. Arkadaşlar elektrik alan şiddeti sabit. Uzaklık artıyorsa aynı orantılı voltmetrenin gösterdiği değer artmalı. E, volttan daha çok değeri gösterir. İkincisi doğru. Bunu arkadaşlar şöyle de düşünebiliriz. Arkadaşlar artı eksi bu levhalar birbirine doğru kendine doğru çeker. Peki bunları birbirine uzaklaştırmak için elektrik kuvvetlerine karşı bir iş yapılır. Elektrik kuvvetlerine karşı bir iş yapınca sistemin ya da levhanın potansiyel enerjisi tabii ki artar. Potansiyel enerjinin formülü yük çarpı arkadaşlar potansiyel farktır. Levhaların yük miktarı sabit korunuyor, değişmiyor. Peki potansiyel enerji artması için iki nokta arasındaki ya da levhalar arasındaki potansiyel farkın artması gerekir. İkincisi doğru. üç. Şekil ikide K L arasındaki elektrik alanı artar. Arkadaşlar elektrik alan miktarı yük miktarı değişmediği için elektrik alan şiddeti sabit olur. Üçüncüsü yanlış. Cevap şıkkı yalnız iki B'dir.